Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hemen 5 dakikada fırında yapabileceğiniz bir tarif vereceğim. Öncelikle patateslerimi bu boyutta kesiyorum. 3 tane patates kullanıyorum. Siz patatesiniz büyükse 1 veya 2 tane kullanabilirsiniz. Şimdi tepsimi alıyorum. Şöyle yağlı kağıt serdiğim tepsime patateslerimi diziyorum. Patateslerimin üzerine şöyle çizikler atıyorum. Şöyle 2 tatlı kaşığı kadar zeytinyağımı alıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, pardon 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı nane ve 1 çay kaşığı pul biber. İyice karıştırıyoruz ve patateslerimin üzerine sosunu gezdiriyorum. Şimdi 200 derecede hafif kızarana kadar patateslerimi pişiriyorum. Şöyle hafif kızaran patateslerimin üzerine kaşar peynirimi ilave ediyorum. Bu şekilde 5-6 dakika tekrar fırına atıyoruz. Kaşarlarımız erimeye başladı gördüğünüz gibi. Hafif kızartacağım. Kaşarlarım da kızardıktan sonra servise geçiyoruz. Gerçekten çok kolay ve çok lezzetli bir tarif. Şimdi kıvamını size göstereceğim. Çok güzel pişmiş. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere.